getting it out to the <laughs> Ben de kızım. Ben de kızım. Ahum burada ne gördüm bacım? Ahum burada ne gördüm bacım? Doberman. Gel bil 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 bil. bil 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 Gel bil bil Dualar şifasız Ömrüme Mıklanmış bir cümle Kül olur Kalbindeki Samanla Hepinize merhaba Şimdi sizleri aşırı pratik ve rahat kullanımlı sunan Pili burada ne gördüm bacım Hangi kapıyı? Ay hangi, hangi kapı olacak top Anneciğim ayar kalkınca fark ettim yalnız kombinlerimiz de aynı sen niye benim kombinlerimi taklit ediyorsun? Aa, ne yapmışım kızım? Anne bak bordo ruj aldım hemen gitmişsin sürmüşsün. Ama çok beğendim ben de biraz süreyim dedim. Anneciğim ya, pürümüz de aynı ikiz kardeş gibiyiz ama. Ama genç anne olmak böyle bir şey yok. Ay neyse maşallah sana da ne diyeyim şimdi <laughs> Anneciğim.